Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine birbirinden harika tek malzemeli ve iki malzemeli slime'lar yapacağız. Slime testleri yapacağız. Bakalım bu harika slime nasıl olmuş? Acaba bununla mı başlıyoruz yoksa bir sonraki slime'la mı? Farklı bir test mi? Şimdi geliyor. Çok güzelmiş bu arada kıvamı ve aa, bir tane daha test geldi. Bu da şeffaf bir slime. Çok ilginç gözüküyor ve başladık bile. Pantene şampuan, en ünlü, en vazgeçilmez şampuanımız bu Pantene. <laughs> Saçını yıkayanlar da tabii ki, e, kullanabilirler bunu test için ama yok ben saçımı yıkamayı tercih ediyorum diyorsanız da artık size kalmış. Çok değil ya, azıcık böyle şampuanla deneyebilirsiniz aslında. Evet, kabımıza döktük. Önce birazcık karıştıralım. Şimdi ne ekleyeceğiz? Acaba ne? Tuz mu şeker mi? yüzde elli şansınız var. Tahmin edin bakalım. Tuz mu şeker mi? Gelsin artık. Ve hayır. <laughs> İkisi de değil. Tam yirmi dakikalığına mikrodalgaya gönderiyoruz arkadaşlar. Ve mikrodalgadan çıktığında, e, böyle daha cıvık bir kıvam alacak. Ama bunun, e, cıvık kıvam almasının sebebi erimiş olacak sıcaklıktan. Biraz da ne yapmış olacak? Suyu buharlaşmış olacak arkadaşlar. Evet, geri sayım başladı bile. on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Dıt dıt oldu. Çıkaralım bakalım pişmiş mi şampuanımız? Gel bakalım sen buraya. Hoppa, işte oldu. Ne kadar sulu dediğim gibi ama suları gitmiş durumda. Ve şimdi on beş dakikalığına donduruyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi on beş dakika sonra da buzluktan geldi. Ne tuz ne şeker koymadık arkadaşlar. Ters köşe yaptım. <laughs> Evet, bu işlemleri yaptığımız zaman bu slime, daha doğrusu bu şampuan bu hale gelir mi? Günün sorusu. Olur diyenler yorumlara yazabilir. Hayır olmaz diyenler yine yorumlara yazabilir arkadaşlar. Sizin de denemenizi öneriyorum. Bu arada rengi çok güzel olmuş. Bunun kar topuna benzedi aynı. Ellerimiz de bir hayli üşüdü tabii, çok buzlukta beklettik çünkü. Bakalım şimdi sırada ne var? Tabii ki ne var arkadaşlar? E, oynayacağız. Kıvamını kontrol ettik. Sonra da oynayacağız arkadaşlar. Hadi artık kaşıktan vazgeçelim ve bu harika slime'ımsı test sonucumuzu kontrol edelim arkadaşlar. Evet, elime alabiliyor muyum diye temkinli yaklaşıyorum. Elime çok yapışmadı. Bence elime alabilirim. Evet. Geldi bile. Hoppa. Merhaba, tanıştığımıza memnun oldum. Benim adım aa, Slime. Ne kadar saçma bir. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. E, fena değil. Bu kıvam olur mu olmaz mı sorusunun cevabı ise sizlere ait. Sizlerden bekliyorum. Evet, elimize alırız, oynayabiliriz diyenler ve hayır elimize alamayız, oynayamayız, bu sonuç fake diyenler, ikinize de saygıyla şapka çıkarıyorum arkadaşlar. Ve artık bir sonraki teste geçmeden önce birazcık daha slime'ımızla oynuyoruz.
Evet, sırada ne var arkadaşlar? Bulaşık deterjanı, elle yıkama deterjanı. Tablet değil bu arada. Makine için değil, elde yıkama için olan bulaşık deterjanımızdan aldık. Ve içine ne koyacağız? Pudra. Yanlış duymadınız. <laughs> Şeker ya da tuz bekleyenler benim gibi hayal kırıklığına uğramış olabilirler. Ama bu sefer değişik bir tarif yapıp içine bol bol pudra koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım ne geldi? Tabii ki karıştırmak geldi. Sırada o var. Ee, kaşığımıza karıştırdık ve e, kıvamını daha kolay alabilmesi için ne yapıyoruz? Yavaş yavaş pudrayı ekliyoruz. İsteyen bunu mısır nişastasıyla ya da ne yapabilir? Unla da yapabilir. Hepsi de benzer sonuçlar veriyor. Birazcık da su koydum daha güzel kıvam alsın diye. Şimdi biraz da ne yapalım? Boya koyalım. Çünkü ne kadar çok pudra koyarsak rengi o kadar aç açılıyor arkadaşlar. Evet, devam ediyor. Tarifimiz bütün hızıyla devam ediyor. Rengi de çok güzel civciv sarısı oldu. Şimdi ne yapacağız acaba? Tabii ki pudra dökeceğiz. Slime haline getirene kadar pudramızı ziyan ediyoruz arkadaşlar içinde. Bakın böyle bir hayli <laughs> çünkü çok su ve <laughs> deterjan koydum. Bir hayli pudra döktüm ve dökmeye de devam ediyorum. İnanılmaz çok şey oldu. Ne derler? Fazla malzeme yedi itiraf etmek <laughs> gerekirse. Ve şimdi artık kıvam almış gibi gözüküyor. Bunu biraz daha elde kıvam verip sonra da elimizle oynayıp şöyle bir bakacağız. Gerçekten bu nasıl bir slime olmuş ya da bu daha çok slime'dan çok hamura mı benziyor? Eh artık yorumlar size ait arkadaşlar. Evet, elimizle oynayabiliyoruz. Kıvam da mükemmel. Ben bunu beğendim. Hamur slime'lardan, uzun ömürlü slime'lardan bir tanesi. Bu malzemeleri karıştırdığınızda bu sonucu elde eder miyiz, edemez miyiz sorusunun cevabını yine sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, artık bununla birazdan vedalaşacağız. Sonra da sıra bir sonraki teste gelecek. İşte sırada yine bir şampuan var ve tek malzemeli bir slime yapacağız arkadaşlar. Bu tek malzemeli slime'da adı üstünde sadece şampuan kullanacağız. Bir tane malzemeyle. Ee, bu sefer şampuanın markasını değiştirdik. Pantene kullanmıyoruz. Bir değişiklik yaptık. İsteyen içine sim ya da boya koyabilir. Bunlar isteğe bağlı ama tuz ya da şeker dökmüyoruz. Ben sim dökmeyi tercih ettim. Şimdi ne yapalım? Farklı bir renk sim. Çok güzel oldu bu arada. Aa, gümüş rengi ve kırmızı simler. <laughs> Bir kırmızı çok inatçı çıktı arkadaşlar, dökülmüyor. Ne yapalım? Bu simleri tabii ki şampuanın içinde dağıtalım. Sonra da ne gelecek sırada? Tabii ki ama tabii ki buzdolabına koyacağız. Güzelce karıştıralım. Buzdolabına koyalım. İsteyenler on dakika, isteyenler on beş ama tercihim on beşten yana. Bazen videoları ben hızlı çektiğim için on dakika bekletiyorum. Ve sonuç işte karşımızda.
Nasıl olmuş sizce? Bence olmuş. Çok üşümüş ama çok güzel olmuş. Böyle kar topu gibi şeffaf güzel bir şampuanlı tek malzemeli slime elde etmiş olduk. Ben bayıldım. Güzel oldu. Siz ne dersiniz? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu harika üç slime'ı, birbirinden güzel slime beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Abone olun, takipte kalın. Yepyeni videolar geliyor. Görüşmek üzere. Bay bay.